Hayırlı Ramazanlar. Yenikent Kurs Merkezi'nden Türk Mutfağı Hocası Emine Uçan ben. Bugünkü iftar menümüz et kavurması, pirinç pilavı, yayla çorbası, şekerpare ve taze fasulye. İlk olarak yayla çorbasından başlayacağız. Çorbamız için yoğurdumuzu tenceremize ilave ediyoruz. Üzerine unumuzu, yumurtamızı, pirinç, sıvı yağımızı ekliyoruz. Karıştırdıktan sonra suyunu ilave edeceğim. Çorbamızı ocağımıza alacağız. Sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesilmemesi için karıştırmayı bırakmayacağım. En son olarak da kapağını kapatmıyoruz. Tereyağı nanemi döktüm. Kapağını kapatmıyorum kesilmemesi için. Yayla çorbamızı ocağa bıraktık. İkinci tarifimiz olarak taze fasulye. Soğanımızla başlıyoruz. Domateslerimi küp küp doğruyorum. Ana yemeğimiz olarak et kavurmamız var. Etimiz sadece kendi suyunda ilk olarak pişecek. Ana yemeğimizin yanında servis yapacağımız pirinç pilavımız için ılık suda 5-10 dakika bekletiyoruz.
Son olarak iftar sofralarımızın vazgeçilmezi tatlımız şekerpareyi yapacağız. Bunun için ilk olarak şerbetimizi hazırlayacağız. 3 su bardağı şeker, 4 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Şerbetimizi karıştırıyoruz. Kaynadıktan, köpüğü çıktıktan 10-15 dakika sonra altını kapatıyorum. Tatlımız için ilk önce tereyağımızı ekliyoruz. 2 tane yumurtamızı kırıyoruz. 6 yemek kaşığı irmiğimiz var. 150 gram pudra şekerimiz var. Hepsini karıştırıyorum. Aldığı kadar un. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak. Tatlılarımızı şeklini vermeden önce borcamımı yağlıyorum. Hamurumuzdan parçalar koparıp yuvarlıyorum. Ortasına bir adet fındığı batırıp borcamıma yerleştiriyorum. Şekil verdiğimiz şekerparelerimizin üzerine yumurta sarımızı sürüyoruz. 180 derecede kızarana kadar pişiriyorum. Yemeklerimizi hazırladık. Herkese afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.